Gümrük ve Ticaret Bakanlığı küçük esnafın yüzünü güldürecek bir tasarı hazırladı. Eğer kabul edilirse bundan sonra bir sokakta yan yana bakkal, kasap, manav açılamayacak.
<laughs> Artık buna sevinmek mi dersiniz, mutlu olmak mı dersiniz, göbek atmak mı dersiniz? Ne?
Hayal gibi duruyor ama inşallah gerçek olur, ne diyeyim.
Esnafı bu kadar sevindiren şey bir yasa tasarısı.
Şu anda herkes birbiriyle haksız bir şekilde rekabet ediyor. Acımasızca rekabet ediyor.
Artık öyle olmayacak. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan perakende yasa taslağında çarpıcı ayrıntılar var. Eğer tasarı kabul edilirse kimse kolay kolay istediği yere, istediği iş yerini açamayacak.
O mahallenin cadde ve sokağı çoğalmadıkça, nüfusu çoğalmadıkça yeni bir e, iş yeri açması müsaadesi olmayacak.
Önce bütün şehirler için ticari planlar oluşturulacak. Bir girişimci iş yeri açmak istiyorum dediğinde o plana uygun yerler gösterilecek. Yan yana bakkallar, manavlar, kasaplar olmayacak.
Üç tane kasap olursa birbirine rekabetten birbirini batırır.
Tam da bunu engellemek için kimin nerede iş yeri açacağına vali başkanlığındaki ticari komisyonlar karar verecek. Amaç küçük esnafın iş kaybı yaşamaması ve yeni açılacak dükkanın iş yapma potansiyeli olması.
Burada tektiniz.
Tabii. Yani iki kişiydik de bir arkadaş aradaydı.
Mesela yasa
Şimdi beş tane esnafız.
Serbest piyasada isteyen herkes istediği yere dükkanını açabilmeli.
Zaten zorlama yok. Esnaf ısrarcı olursa dükkanını istediği yerde açabilecek ama hiçbir şekilde teşvik veya vergi indirimi alamayacak.
yüz yirmi kiloluk bir boksörün karşısına otuz kiloluk insan verilmez.
Yeni tasarıda o da düşünülmüş. Küçük esnafın çok şikayet ettiği A V M ve hipermarketlerle ilgili yeni düzenlemeler var.
Küçüğü korumak lazım.
O da olmayacaksa o zaman süper olur. Bence büyük bir hizmet olur.
Yeni A V M ve marketlerin yeri küçük esnafın durumu dikkate alınarak belirlenecek. Bir başka sürpriz ise A V M'lerde kaybolmaya yüz tutmuş mesleklere yer verme zorunluluğu.
Diyor ki sen yüzde birini e, kaybolmaya yüz tutmuş mesleklere ayıracaksın, ayıracaksın. Kanun. Kesin şart.
Taslaktaki bir başka sürpriz yeni iş yeri açmaya getirilen kolaylıklar. Artık bütün başvurular internet üzerinden bir tıkla yapılacak. Perakende yasasıyla on üç ayrı bakanlığa bağlı küçük esnaf izinlerini tek elden alacak.
O da güzel. Bürokrasi kalkmış oluyor.